Herkese merhabalar. Neredeyiz? Antakya'dayız. Kurtuluş Caddesi'nde harika bir mekanla tanıştım. Konumu aşağı bırakacağım her zamanki gibi. Hadi bakalım görelim. İhsan abim kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırlı işler. Nasılsınız?
Çok şükür Allah'a. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Abi şurada bu fiyatları gördük. Bir meraklandık geldik.
Evet.
Senin güzel bir kebabından yiyelim diyoruz.
Tabii hoş geldiniz, safa geldiniz.
Hoş gördük, sağ olasın.
Buyurun.
Bir kebap hazırlayalım abi beraber. Sana zahmet gösterelim.
Peki abi. Ya Allah ya Bismillah.
Şimdi burası nerede oluyor?
Şimdi abi.
Burası Kurtuluş Caddesi'nde Habib Neccar Camii'den
Evet.
şeye giderken, Uzun Çarşı'ya giderken sol tarafta kalıyor.
Kurtuluş Caddesi dedi, e, Kurtuluş Caddesi Köşem Kebap Salonu İhsan Sağlıoğlu'nun e, Köşem dükkanı. E, bizi e, kıyma, tavuk, ciğer, ondan sonra kuşbaşı, bunlar.
Evet. Heh. Böyle kıyma var, tavuk var. Aha. Biz kıyma deneyelim bu seferlik.
Peki.
Bir dahakine bir tavuk yemeye gelelim.
Tabii. Buyurun.
Böyle şu kıymaları bir gösterebilir misin abi? Şöyle yakından bir görelim.
Tabii. Tabii abi. Biziki, biziki esnaf işi.
Kıymalar böyle. Bizim esnaf işi, eski usul.
Şey, evet.
İçinde biraz böyle sebzeler mi var?
Tabii. Tabii. E, bizde maydanoz, toz biber, teze biber, sarımsak, karabiber, ondan sonra e, sucuk baharatı. Bizi çok güzel bir tat veriyoruz kıymamıza, etimize. Millet yiyen bizden her zaman memnun.
Vazgeçemiyor.
Vazgeçemiyor. Şimdi, şimdi siz de yiyeceksiniz, siz de göreceksiniz tadını, hak vereceksiniz bize.
Süper. Hadi inşallah.
Ha.
Vallahi biz de abi böyle hem hem uygun fiyatlı hem böyle samimi ustalarımızın olduğu böyle samimi mekanları seviyoruz.
Ha. Buyurun. Ee, şimdi şimdi bizde biz bizde iki, iki şiş, bir ekmek, salatası, domatesi, acılı istediği zaman acılı sosumuz var.
Ekmek. Hı hı.
Ee, acısız dediği zaman acısız sosumuz var. Ee, iki şiş, bir ekmek, on beş liraya bizde. Bizde esnaf işi. Biz çok cüzi bir hikayeden çalışıyoruz. E, ne yapalım? E, dönerciler e, fiyatı yüksek olduğu için bizi daha tercih etmeye başladılar halk. Biz de bunu e, çok memnun olduk her kişiden. Allah razı olsun. Müşterilerimiz yiyen bizden her zaman memnun. iki bin dörtten beri ben bu dükkandayım. Allah'a çok şükür hiçbir sorun yaşamamışım yemeklerine. Biz de her ay sağlıkçılar gelir, denetleme yapar. Faturamız var, her şeyimiz var. Vergimiz var, her şeyimiz var.
Süper.
Öyle kendi...
Yani şimdi salaş dediğin zaman böyle küçük dükkanlar pistir kafası var. Öyle bir şey yok.
Ha, hay hay hay.
Geleceksin, göreceksin.
Bak vergimiz var bizim, her şeyimiz var bizim. Bu da böyle hallemeli değil. Her e, ay bizde sağlıkçı gelir, et faturamızı veririz. E, fırından alırız, tavuk faturamız var, her şeyimiz var bizim. Böyle kendi kafamıza göre iş yapamaz mıyız burada?
Evet.
Malzemecimiz var, e, hepsi var.
Zaten kendi kafana göre iş yapsan iki bin dörtten iki bin beşte giderdim burada.
Tabii. E, tabii.
<laughs> Evet.
Şimdi e, biber sos.
Ben acısız rica edeyim abi.
Tabii.
Mesela acısız sosumuz böyle.
Bu. Aha. Sos böyle bu.
Acısız sosumuz.
Domates sosu mu bu?
Evet, domates sosumuz.
Aha.
Bu acısız domates sosumuz. Bu biber sosumuz normal acılı bu.
Evet.
Şöyle koyduğun zaman az bir şey yerine, he, böyle bir sos.
Az bir şey böyle bir lezzet versin. Aha.
Ondan sonra bu az bir şey sumağımızı atıyoruz. Ondan sonra ekmeğimizin dışını yağlıyoruz. Ondan sonra etimizin pişmesini bekliyoruz.
Evet.
Ondan sonra
Bir de kokular da geliyor ha.
aspiratörümüzü çalıştırıyoruz. Soğan salatamız, domatesimiz burada hazır kıtada dolabımız çalışıyoruz. Dolabımız süper, sabahtan akşama kadar dolabımız hiç sönmez yazın.
Evet.
Ha. Her şeyimiz dört dörtlük yerinde, kontrol altında. Hiç kimse yanlış anlamasın. Çok şükür Allah'a ben iki bin dörtten beri buradayım. Kimse diyemez. Biz her kişi elimizden geldiği kadar memnun etmeye çalışıyoruz. Gayemiz bu.
Vallahi süper ya.
Heh.
Yüreğine sağlık dayım.
Şimdi e, etimizin yağını ekmeğimize böyle vuruyoruz.
Heh. Heh. Biraz garaya hediye etmiyoruz yağları.
Evet.
Süper.
Durmadan etimiz pişene kadar e, ekmeğimizi yağlıyoruz. Izgaramızı koyuyoruz. Bunu attık ızgaramızı, koyduk bunun üstüne. Hem etimiz pişiyor hem de ekmeğimiz e, burada ısınıyor. Daha güzel olur. Gevrek istiyorsanız gevrek yaparız. Yumuşak istiyorsanız yumuşak. E, normal gevrek istiyorsanız normal gevrek yaparız. Nasıl istiyorsanız.
Abi ben böyle biraz bana şaşırırsın belki ama ben simsiyah seviyorum ekmeği. Böyle iyice çıtır çıtır olacak, elde kırılacak.
Tabii tabii e, simsiyah istiyorsanız tabii tabii isteyen çok.
İstiyorlar mı böyle? Değil mi?
Çok isteyen. Böyle yansın diyor, yansın diyor adam.
Bir ben değilim ya. He.
E, yaparım.
Heh.
Şimdi ben e, müşterinin zevkine göre yemek yapıyoruz. Ben kendi kafama göre yapmam. Nasıl istiyorsun, yumuşaksa yumuşak. Gevrekse normal gevrek istiyorsa normal gevrek. Tam böyle yansın diyorsa tam yanar. Ha, ben de fark etmez.
Evet.
Değişen bir şey yok.
Abi peki etler ne eti kullanırsın?
Dana eti abi.
Dana, ciğer de dana mıdır?
Evet. Ciğer de dana eti abi. Ee,
Alıştıramadık burada insanlara kuzuyu. Alıyorsun, sonra niye koktu?
abi şimdi
E yemiyorlar, sirkülasyon yok. Herkes dana soruyor.
şimdi ee, da, kuzu ciğeri bizim Antakya'da her, e, her yerde bulamazsın. Ne şimdi? E, pahalı. Pahalı olduğundan dolayı her adam yiyemez.
Evet.
Ama kuzu ciğeri yemeyi istiyorsan kendi mesela bir yerde kesilecek, alacaksın, evine götüreceksin, evinde yapıp yiyebilirsin. Ama lokantalarda pek az, binde kırk yılda bir kere bulursun.
Aynen öyle.
Biz ona. Ama dana ciğeri herkes ne için? Hep dana kesiliyor. Kuzu çek kesilmiyor o kadar.
Bak. Ekmeğimizi, ızgaramızı mesela güzel bir şekilde şey yapıyoruz.
Ekmek böyle. Ekmeğin çıtır çıtır olmasını bekliyoruz.
Tabii tabii. Etimiz pişti, bir kenara çekti.
Hı?
Kebap ekmeğimiz. Böyle bak kızarmış.
Of. Of. Bu görüntü beni öldürüyor. Az daha abim, sana zahmet.
Bak böyle şimdi.
Seni yoracağım biraz ama sağ olasın.
Şimdi.
Ekmek biraz daha büyük döner ekmeğine göre. Kebap ekmeği bu.
Abi bizimki tam kebap ekmeği bu.
Tam tam ekmek.
Bu iki yüz gram bu ekmek.
Heh.
Kebap ekmeği seksen gram, doksan gram bir şey.
He. Ha, döner ekmeği seksen gram.
Tabii seksen gram. Bizimki bu iki yüz gram. Pişmiş hali iki yüz gram. dört liraya bu ekmeğin tanesini yapıyoruz biz şimdi.
Hmm, evet.
Ha. Ha. Bak. Gördün.
Olay budur.
Ha.
Yeterli abim. Böyle ben az soğanla rica edeyim senden.
Ha. Tamam. Şimdi bu da
Burada herhalde soğanı az az yapıyorsun. Bittikçe yenisini yapıyorsun.
tabii teze teze.
Heh, taze taze. Oradan ne geliyor?
Şimdi buradan maydanozumuzu aldık.
Oradan maydanoz geldi.
Soğanımızı soğanımızın üstüne koyduk.
Hı?
Sumağımızı attık üstüne.
Evet.
Ondan sonra tuzumuzu da attık. Az bir şey de toz biberimizi atıyoruz. Domatesimizi koyuyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ondan sonra etimizi çekiyoruz. Bunu bir arkaya bir öne sosumuzu da döküyoruz.
Ha, daha sos gelecek.
Tabii.
Dur ben şöyle geçeyim şuraya işte.
Geç abi.
Heh.
Sosumuzu da çekiyoruz, bir atıyoruz. Çok güzel bir şekilde daha zamana bak.
Oh.
Ekmeğin kızarıklığı ne kadar güzel.
Oy, böyle sararken çıtır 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 çıtır.
Tabii tabii. Hı.
Of.
Bak ne kadar güzel bir şey. Hı.
İşte nasıl kötü olsun bu. Biz tadım kısmından devam edelim. Ellerine sağlık ustam.
Sağ ol abi.
Bu bu şekilde değil mi on beş lira? iki şiş on beş.
Evet abi.
üç şiş yirmi iki buçuk mu?
Evet abi. Abi üç şişi yirmi iki buçuk, dört şişi otuz lira.
Heh, şişi yedi buçuk lira şeklinde burada hesap yapabilirler.
He. Evet. Tabii yedi buçuk lira. Her şiş yedi buçuk lira.
Süper, ellerine sağlık.
Sağ ol abi. Afiyet kapatıyoruz.
Heh, daha sosa batıracağım.
He. Buyurun. Şimdi bu hazır kıtada bu. Abi.
Bu şekilde hazır.
Evet.
Ellerine sağlık. Şimdi ustamız dedi ki orijinal şalgamım var. El yapımı ben yapıyorum dedi. Yani karışık değil, pancar değil. Orijinal şalgam. Onun da bir tadına baktım, dayanamadım. Yani kamerayı açana kadar dayanamadım. Şöyle tekrar bakayım, harika bir şey. Şimdi hadi bakalım. Şimdi Adanalılar izler bunu. Kebaba sos mu girer derler ama burada böyle. Biz sossuz yemek yemiyoruz. Sabah kahvaltıda yumurtaya bile neredeyse sos koyacağız. Çok da yakışmış. Ustam ellerine sağlık ya. Bu sos bir farklı. Vallahi bir farklı. Şimdi tekrar bakalım ya, şunun çıtırlığına bir bakar mısın abi? Çok deli bir şey bu.
Hmm.
Bizim şeylerimiz farklı. Adana'da, Urfa'da, Esas'ta.
Yok, bizim Antakya bambaşka.
Tabii bizim buraların e, hepsi farklı. Kullandığımız malzeme farklı.
Evet, şimdi şöyle mesela bu kebapta sebzeler var içinde etin.
Baharatlarımız farklı. Tabii.
Biz eve hamburger köftesi yaptırırken de içine koyuyoruz. Biz bu şekilde alışmışız, seviyoruz. Hatta böyle şeye benzesin isteriz. Hamburgerde, kebapta ve kağıt kebabına yakın bir tadı olsun isteriz.
Tabii tabii. Tabii.
Şöyle son bir lokma daha alayım. Dostlar, bu on beş liraya yediğim en lezzetli şey olabilir. Onu da <laughs> söylemiş olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben bunun keyfini çıkarayım. Valla çıtır çıtır aklımı yiyeceğim. Kendinize iyi bakın.